Alexandra geldi.
Alex ne yaptın?
Nasıldı Alex? Anlatsana.
İki gündür yoktun. Nasıl oldu da bırakmadı Sultan seni?
Ne dedi sana? Anlatsana Alex.
Hediyeler verdim Alex. Hadi anlatsana.
Hadi Alex.
Hadi Alex.
Hadi Alex.
Alex çatladı.
Alex yok artık. Alexandra yok artık. Herkes Hürrem diyecek. Hürrem. Anladın?
Nereden çıktı bu? Gökteki melekler mi söyledi?
Sultan Süleyman kulağa söyledi gece. Hürrem, Hürrem, Hürrem dedi. Alexandra öldü. Hürrem doğdu.
Anlatsana. Hadi naz yapma.
Çok kuvvet, çok yakışıklı.
Hı. Hı. İki gece kaldı, ne yaptın?
Ben sana bir gece değil, bin bir gece olacak dedim.
Sen yaparsın, senden korkulur. Beni seviyorsun değil mi Hürrem? Bana büyü yapmazsın.
Eşyalarını topla Alexandra.
Bu koğuştan taşınacaksın. Yeni odan olacak Alexandra.
Benim adım Hürrem. Yasak Alexandra.
Hünkârımız koymuş adını. Hürrem diyecekmişiz bu Rus köleye.
Öyle denmiş madem Hürrem deriz. Hürrem Rus köle değil, Gözde Cariyeliğe terfi etmiştir. Siz buyurun Daye Hatun.
Hürrem. Hürrem Hatun. Sultanımız sana gönderdi.
El öp şaşkın. Teşekkür et. Hünkârımız sana hediye göndermiş.
Çocuk gibi davranma, akıllı ol. Buraya çıkmak, bu odaya terfi olmak önemli bir şey. Ama esas mesele burada kalmak ve yükselmektir.
Hmm.
Rakiplerin çok. Sana tuzak kuracaklar. Uyanık ol. Kavgacı da olma. Aa, ben kime anlatıyorum? Sen oyunun peşindesin. Burası oyun yeri değil.
Gel dans yapalım.
Hürrem.